Allah'ın rahmeti, hidayeti, mağfireti bizimle olsun. Yerin göğün hakimi Allah'a övgüler olsun. Şüphesiz ki kesin dönüş alemlerin Rabbi olan Allah'adır. Yine Rabbimizin bize ihsan ettiği çok güzel bir Rabbimizin arzını seyrettiğimiz bir yerdeyiz. Elhamdülillah. Yerin, göğün ve içindeki her şeyin sahibi Allah her türlü eksiklikten münezzehtir. Şu dağları diken, şu denizi yaratan, yeryüzünü yayan, her şeyi bir ölçüyle takdir eden, bütün canlıları içerisinde yaşatan Allah'ın her şeyi kuşkusuz bir ölçüyle, bir kaderle yerine getirendir. Onun gücünün yetmediği hiçbir şey yok. Konumuz, bugünkü konumuz Allah'ın ihsanıyla biz artık konu gün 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 daha açık bir şekilde ortaya çıkıyor. Allah'ın hateme, yani son nebisi Mehdi olduğuyla alakalı deliller Allah'ın izniyle gün gün ortaya çıkıyor. Bu deliller nedir diye sürekli tekrar tekrar gelen sorular söz konusu. Bu soruları hızlıca bu konuyu konuşup kapatmak istiyorum. Bu Allah'ın bir Resulü yeryüzünde bulunuyorsa insanların içerisinde Allah'ın seçtiği bir kul, yani melek de Resul'dür. Allah'ın ayeti de Resulü temsil eder. Resullük unvandır. Yani Nebi, ya Allah'ın bir nebisi yeryüzünde varsa onu söylediği her söz din adına söylediği her söz bir delil niteliği taşıyor. Yani ben Resulüm dedikten sonra eğer benim söylediğim bir sözün içerisi bir söz gerçeği yansıtmıyorsa zaten bu olmadığına yeterli delildir. Yani dinle alakalı söylediğim bir şey eğer doğru şaşırtıyorsa, Allah korusun hedeften, hidayet yolundan başka bir yeri gösteriyorsa o zaman zaten benim başka elimde başka delilim olmuş olmamış hiçbir önemi yok. Bakın ne kadar uç noktada bir şeyden söz ettiğimi herhalde artık bundan sonra bir kimse kolaylıkla sen Resul değilsin dediğinde, yani böyle bir düşüncesi varsa, inanmıyorsa, inkar ediyorsa onun kolaylıkla kendine delil topluyor olabilmesi lazım. Bak sen bunu dedin, bu katiyen hedef şaşırtan, hidayet yolundan saptıran yanlış bir uygulama, Allah'ın dininde yeri olmayan bir şey. Sen onun için senin Resullüğün düşer. Zaten sahte, yani yalancı hiçbir suretle başarıya ulaşamaz. Yani yalancıların, dolandırıcıların, kendini bilmezlerin bu dünyadayken başına gelenler aşikardır. Yani bir İskender vakası son günlerde gündemden düşmüyor. Malum vefat etti ve onun yalanlarının ölmeye yakın Allah ona fırsat verdi, verdi, nice insanların peşine taktı, aldattı, bir sürü pislik işleri de ortaya dökülmeye başlandı.
Ve son ölmeden önce internet siteleri kapanmaya başladı. Ne kadar o başka kanallarda açsa da sürekli bir zarara uğrama dönemi başladığı aşikardı. Yani Allah onun artık yenilmesiyle beraber onu en büyük zarara uğrayanların sınıfına inkarcı olarak, yalancı olarak, dolandırıcı olarak gitti. Yani tövbesine, bağışlanma istemesine, kendi durumunu düzeltecek bir açıklama yapmasına şahit olmadık. Bu durumda görünürde, aşikarda kesinlikle inkarcı, yalancı, dolandırıcı olarak Allah'ın huzuruna çıktı ve şu anda yaptığı yalan üzere yaptığı pis işler de dahil olmak üzere bütün foyaları ortaya dökülüyor. Yani onu tamamen ancak ve ancak şaşkınlar, ancak ancak kendini tamamen aklını yitirmişler bu saatten sonra, bu ortaya çıkan şeylerden sonra onu takip edebilir. Onlar da takip etse ne olur? Ancak onun zararını arttırmaktan başka hiçbir faydaları olmaz. Çünkü bizim bu dünyada bir iyilik yapıyorsak bunda bizim kıyamete kadar sürse bu iyilik, birinin hidayetine Allah'ın ihsanıyla sen hidayete ulaşacak sebepleri sen götürdün ona. Ayetleri götürdün, uyarıyı götürdün, örnek oldun. Sen buna aracı oldun, yardımcı oldun. Bu kıyamete kadar bu kişi üzerinden bu devam edecek bütün iyiliklerde payın var. Subhanallah. Ama birini saptırdığın zaman da onun artık bütün kötülüklerinde payın var demektir. Ne kadar uç nokta, ne kadar tehlikeli ve diğer taraftan güzel bir yanı var. Ama insan ne yazık ki kendine zulmedebiliyor. Ben Allah'ın ihsanıyla ancak size Allah'ın yoluna, ancak göklerin ve yerin sahibi Allah'ın yoluna çıkartacak hidayet öğretilerini, bilgilerini, hikmetini size sunmuyor muyum? Sizi doğru yoldan başka size tavsiye ettiğim ne var? Sizi doğru yoldan saptıran, sizi Allah'ın yoluna çıkarıp şeytanın ardınca cehenneme götüren yanlışlardan sizi men etmiyor muyum? Bu durumda yani yalancıyla doğru söyleyenin arasında apaçık fark olmaz mı zaten? Gerçekten akla kara kadar fark vardır. Kimin nazarında? Kalbi ak olanın nazarında. Allah'ın izniyle Rabbimiz bize lütuf etti. Bu risalet artık dünyaya Allah'ın gönderdiği, alemlere rahmet etmek için gönderdiği son risalettir. Çünkü bu artık bu teknoloji nimeti ile artık Resul Allah'ın izniyle siz bu Allah tuttuğu sürece yeryüzünde bu bilgiler önünüzde durmaya devam edecek. Dilediğiniz zaman Kolaylıkla ulaşabileceksiniz. Yani hiçbir Resulün böyle bir fonksiyonu, böyle bir nimeti olduğunu hatırlamıyoruz. Yani bilmiyoruz, böyle bir bilgi elimizde yok. Varsa da geçmişte Allah çok daha büyük bir gelişim çağı belki yaşatmış olabilir. Çünkü Allah her şeye gücü yeter ve yapı anlamında, yeryüzünü mimar etme anlamında sizden çok daha ileri boyuta giden kavimler olduğunu zaten söylüyor. Bu noktada artık son <laughs> risaletin de elbette yakışan, böyle bir Allah'ın şanına yakışan, şimdi biz bunu idrak etmiyoruz ama bu teknolojiyi Allah o kadar büyük bir nimet olarak vermiş ki, bu teknoloji insanlar gidiyor saçma sapan bilmem o adama, bu bilim adamına, şu insana, şuna bağlıyor da bunun hiçbir gram böyle yeryüzünde bir tane harf dahi bir insanla alakası yoktur. Onu Allah onun üzerinden insanlığa sunuyor. Tek olay bu. Bu geminin yüzmesi insanın icadıyla alakası yok bunun. Bu evlerin yapılması, arabaların yapılması, uçakların yapılması, uzaya çıkılması, bilmem teknolojinin yayılması, bunlar hepsi Allah açıyor ve zamanı geliyor, İnsan eliyle yerini buluyor. Düşünebiliyor musunuz? Yani bu nimet ne kadar büyük bir nimet bize bahşedilmiş. Artık Allah'a sığınalım, Allah'a yönelelim ve Rabbimizi bize bu ihsan ettiği lütfun kadrini bilelim. Gerçekten Allah'ın gönderdiği Resulüyle beraber, Nebisiyle beraber yol alanlara Allah onlara bir bağışlanma ve altlarından ırmaklar akan, ya her türlü güzel nimetin artık karşılıksız kendisine verildiği cennetleri müjdeliyor ve biz kadrimizi, yani üzerimize düşeni yapıp Rabbimizin bize ihsanı, kadrini bilirsek bize çok büyük de bu dünyada bir fetih müjdeliyor. Alemlerin Rabbi Allah'ın müjdesine koşun yahu, durmanın zamanı mı? Evet, ben size, hepinize ey insanlar, ey insanlar, göklerin ve yerin mülkü kendisinin olan, alemlerin tek ilah, alemlerin tek ilahı, Kur'an'ı indiren Muhammed Ahmet Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam, Lut Aleyhisselam, Salih Aleyhisselam, Şuayb Aleyhisselam, bütün gönderilmiş peygamberleri, Rabbi olan kendisinden başka ilah olmayan Allah'ın hepinize gönderdiği son Resulü, son Nebisi, Risaletin son temsilcisiyim. Doğrudan Allah adına konuşan, Allah'ın kendisine vahyettiği, öğrettiği, katından bir ilim, bir bilgi, kitap, hakikati öğrettiği, önünü arkasını kuşatıp bütün yanlışlardan onu temizlediği, arındırdığı, sadece doğruları üzerine sabit kıldığı ve artık Canınızdan ve malınızdan sahip olduğunuz her şeyden daha çok sevmeniz gereken, destek vermeniz gereken, çünkü size en büyük, bu dünyadaki en büyük nimet olan sonsuzluğu kazanmanın yolunu öğretmenin Allah'ın ihsanıyla ilmine, bilgisine, hikmetine Rabbim beni kavuşturdu. Ta ki size rahmet olsun, bana rahmet olsun şahsıma. Ta ki hepimiz bu dünyada kendimize yazık edip dünyanın kendisini aldattığı az bir çıkar uğruna kendisini heba, helaka sürükleyen kimselerden olmayalım. Sonsuz kazanca, Rabbimizin rahmetine erebilelim diye. Peki siz ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Allah'ın bu ihsanına, bu emanetine sahip çıkmıyor musunuz? Allah'ın Resulü'nü siz işitmiyor musunuz? Kulağınızı mı kapatıyorsunuz? Bu sizin için ne kadar ağır bir yük. Bu geçmiş kavimlerde bunun yapanların akıbeti size belli olmuyor mu? Sizin şehirlerinizin içinde dahi nice harabe yerler var, kalıntılar var. Ta ki öğüt alasınız, ibret alasınız diye. Bunlar sizin gözünüzün önündeyken Allah'ın apaçık hidayet üzerine gönderdiği ve gün gün, gün gün tanıklar tuttuğu bir Resulünü siz son nebisini nasıl işitmiyorsunuz? Hala size gerçek yavaş yavaş belli olduğu halde hala yönelişiniz ancak bir kuşku içerisinde olan, ancak bir şüpheye yer arayan, ancak bir inkarcının tavrı gibi yakışır mı bu bir mümine? Bu yakışır mı? Göklerin ve yerin sahibi, kendisinden başka ilah olmayan Allah'ın kulu ve Resulüne sahip çıkmanız, yardımcı olmanız, desteğine koşmanız, getirdiklerine içtenlikle, saygıyla benimsemeniz gerekmez mi? Size hidayet yolunu göklerin ve yerin mülkü kendisinin olan Allah'ın yolundan başka bir yola çağırdığım mı var size? Sizi Allah'ın yolundan dışarı çıkaran, sizi cehenneme doğru sürükleyen kötülüklerden men etmekten başka sizi iyilikten mi men ediyorum? Ben ancak size Allah'ın ihsanıyla bana Rabbimin öğrettiği gerçekleri, hakikatleri söylüyorum. Artık yalancılarla, artık delilerle, artık mecnunlarla Allah'ın Resulünü aynı kefeye koymaktan haya edin. Zaten kendini bilmez, zaten putperestler, nefsini ilah edinenler, zaten zalimler her türlü fırsatta tutup saldıracak yer arıyor iken, inkarcılar, zaten müşrikler tutup bir kaşık suda tabiri caizse boğmaya yer arıyor iken, siz Allah'ın rızasını arayan, gerçekten sonsuzluğu, gerçekten kurtuluşa ermek isteyen insanlar, size ne oluyor da siz Resulünüzün yanında durmuyorsunuz? Tanımadınız mı? Size gelen RASULÜNÜZÜ tanımadınız mı?
Andolsun ki Rabbimiz basiret kendisinde bıraktığı, basiret verdiği kimseler Allah'ın katında, Allah'ın öğretisi dahilinde olan bir söz ile yalancının sözünü birbirinden ayırt edecek gözü de, imkanı da, nimeti de ihsan eder. Ta ki kişi gerçekten Rabbine karşı, onun içini dışını bilen Rabbine karşı dürüst olsun. O da onun hidayetini ihsan etmesi İnşallah ki çok kolaydır. Evet, alemlerin Rabbi olan Allah bizi hidayette dosdoğru kendisine varan dosdoğru yola kavuştursun. Şüphesiz yeryüzü, gökyüzü, içindeki her şeyi yegane sahibi Allah'tır. Onun gücünün yetmediği hiçbir şey yok. Artık kendimize yazık etmeyelim. Artık durmayalım. Artık Allah'ın Resulüne, Allah ve Resulü sizi hayat bulacağınız, gerçekten sonsuz hayatı yegane bulacağınız adres olan şeylere davet ettiği zaman, kurtuluşa davet ettiği zaman onun çağrısına karşılık verin diyor Rabbimiz. Kendinize yazık etmeyin. Bugün nice nice zalimler Allah'ın yolunu zaten dağıtıyorlar. Zaten hükümlerini tanımıyorlar. Onlarla mücadele edeceğimiz o kadar çok işimiz varken, o kadar çok uğraşımız varken, temizlenmemiz gereken, nefsimizde arındırmamız gereken o kadar çok halimiz varken, öğrenmemiz gereken Allah'ın izniyle kitaptan o kadar çok önümüzde bilgiler varken, yani Rabbimizin o kadar büyük bir lütfu önümüzde dururken vakit kaybı dahi bir şeytan hilesi değil mi? Bir zulüm değil mi? Bir işkence değil mi? Sizi alıkoyan nedir? Sizi bana inanmakta alıkoyan nedir? Allah'ın, Rabbimin ihsanıyla onlar sana hiçbir şey getirmezler ki sana tefsirini, en güzel açıklamasını, hakkı getirmiş olmayalım. Onun dışında sana hiçbir şey getiremezler. Bakın size söylediğim şeyler yani normal şeyler değil. Apaçık bir şekilde bir Allah'ın kudretinden, hikmetinden, ancak hak üzere olan bir kimsenin söyleyeceği bir meydan okuma bu. Sana hiçbir şey getirmezler, getiremezler. Sana hakkı ve daha güzel, en güzel açıklamaya getirmemiz dışında onların kimsenin sana getireceği bir şey yok. Getirin madem. Eğer ki kuşku duyuyorsanız siz Allah'ın bu, şunu da kesinlikle hatırlayalım. Hiçbir Allah'ın Resulü Allah'ın dilediği dışında hiçbir söz, ayet, kelime getiremez hiç kimse. Yani siz bir konu getirdiğinizde elimde Allah'ın ihsanıyla öğrettiği bir şey ise onu size derhal söylerim. İmkanım, vaktim doğrultusunda. Ancak Rabbime sığınıp Rabbimin onu ulaştırması gereken bir konuysa, geçmişte soru geldiğinde tıpkı cevabını bilmediğinde Rabbine sığınıp bekleyen Resuller gibi beklerim, Rabbim ulaştırdığında onun cevabını ihsanıyla getiririm.
Bu zaten hepimizden istenilen bu. Bugün cahil, yani bir söz vardır, ne cahillik ne güzel, her şeyi biliyorsun diye, aslında çok ironi, son derece ironi ve doğru bir yaklaşım. Yani herkes her şeyi anında biliyorum diye ancak cahildir. Ancak bilmediği konuda bilmiyorum, araştıracağım, Rabbimin ihsan ettiği zaman da getireceğim diyen işte akılın istediği budur. Zaten sen her şeyi bilen kimdir? Alemlerin Rabbi olan Allah'tan başka her şeyi bilen var mı? Geçmişte öyle bir Resul geldi mi? Haşa ve kella. Resuller de ancak gün gün Allah'ın ona ihsan ettiği zaman içerisinde kendilerine verdiği ilim, hikmet doğrultusunda gün gün değerlerine değer katmanın peşinde koştular. Bütün insanları yapması gereken bu zaten. Allah içimizden birini seçtiği zaman bunu haset sebebi, kin sebebi, bunu şey sebebi, zahmet sebebi saymak işte bu şeytanın gerçekten insana bir tuzağıdır. Çünkü bu rahmetten başka bir şey değil. Çünkü bu kurtuluş yolu yahu, sen cehenneme doğru gidiyorsun. Sen yolunu kaybetmişsin. Karanlığa gömülmüşsün. Bütün dinin bugün paramparça olmuş. Gruplaşmışsın. Sen Allah'ın yolunu atmışlar köşeye. Din adına insanlar ne yalanlar uydurmuşlar. Allah, zalimler nasıl azgınlaşmışlar. Yeryüzünü ifsada veriyorlar. Allah bir yardımcı gönderiyor. Allah'ın izniyle yolu çizecek, risaletini verip ona yolu, hidayet yolunu açık bir şekilde çizecek, gösterecek. Yanlışlarını tekrardan o yanlışlarıyla doğruları birbirinden apaçık bir şekilde ayıracak bir yardımcı gönderiyor. Bu yani bu dünyadaki bir kişi uğrunda can verilecek en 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 değerli şeydir bu. En değerli nimettir bu. En değerli hazinedir bu. Ama bugün şeytanın bir aldatmasıyla bir az bir şey Allah ilim açtı. İlim, bakın az düşünen insan Kur'an'ın şu anda dünyamızda <laughs> yani indiği zamandan şu